Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız inşallah, haliniz, hatırınız iyidir. Arkadaşlar epey bir zamandır beri gelemediydik biliyorsunuz. Onun için onun için bayağı bir şuralarına çay dökmüş babam.
Bir ay geçti arkadaşlar.
Tuzu dökmüş arkadaşlar yaşlı olunca baharatlı dökmüş. Ben de hemen akşam akşam biliyorsunuz benim biraz huyumu hemen akşam demeyeceğim. Çamaşır suyla kapları arkadaşlar hepsini şöyle bir indireceğim. Elden ne var ne yok geçireceğim.
Akşam akşam Hatice Hanım kendine arkadaşlar gerçekten yapmayınca da olmuyor.
Yapmayınca olmaz. Şöyle bir dedim arkadaşlar o çamaşır suyla tertemiz her tarafı bir yıkayayım. İyi olmaz mı Ali?
Olur neden olmaz?
Biraz yoruldum ama yorulmaya da değer değil mi Ali?
Tabii ki de.
Şurayı aldım şurayı da şöyle şurayı da alacağım canım şu. Bayağı bir boyum da gelişmiyor ha bu arada. Şunu da şöyle koyayım arkadaşlar.
Tamam.
Şu çorbayı da şöyle bayağı işim var canlarım. Hemen şöyle çamaşır suyunu koyayım. Çamaşır suyu hali bu.
Fazla da koyma.
Akşam akşam boğazımdan arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü koymayınca da olmaz ha. Şuraların üstüne bayağı bir sararmış arkadaşlar şuralar. Gene.
Yarın da yaparız. Yani hepsini bugün yapmaya uğraşmam.
Gene de ben bir canım rahat olmayacak.
Bir sefer 3-4 gün buradayız. Haberim olsun.
3-4 gün olmasa bir hafta kalırız. Fark etmez can.
Tertemiz.
Ee, şöyle şunlar bir iyice Hah, yıkayayım hani.
Arkadaşlar sobanın boruları falan da olmuş. Onları yarın sabahtan ilk işimiz onları.
Sabahtan şunları bir şöyle ıslatayım çamaşır suyuna.
Ha, bardakları ıslat yavaş kırma.
Gitmiş böyle elim ayağım sen.
İçeride de bardaklar var. Dur onları da ben getireyim.
Sen getir onları ben ıslatayım.
Elif içerideki bardakları ben getireyim kızım.
Nerede var?
He?
Akşam akşam
Nerede var?
Şunu bir dört kızım. İçeride bak orada deden oraya koymuş.
biraz daralacağım ama çay içeceğiz.
Ben onları alayım. Annene bak.
Olur.
Ha bir tane burada var.
Oy nasıl sıcak burası.
Şu şişeleri de yıkasın annen bir güzelce.
E aynen.
Bir de bez versin ben şuraları bir sileyim.
Tamam.
Hatice.
Efendim?
Şu şişeleri de bir yıka güzelce.
Ne canım?
Ha şunları kendin yerine hep Bana da bir tane bez sıkıp versene hemen.
He he onlar da yuyup
Şu sehpaları bir silivereyim ben de. Boş durmayın.
bir dakika hani şunu o zaman ne yapalım dur.
Anne Ozan mı koydu?
Tamam.
Dur dur şunlar kızım yer alan.
Koysun o zaman.
Şuraları İndirdim de şuraya bir gelişemedim canım.
Önüne şöyle sofra bezi gibi bir şey bağlasana.
Yetişemezsen ben alıvereyim onları.
Şurayı sen de sen bir yapsana. Ben şunu
Anne.
Tamam.
şuraya aldım da şuraya gelişe. Ne?
Önüne şöyle ozon suyunu da doldurmuş. Sofra bezi var ya onun önüne bağlayıver şöyle boydan.
Ne yapacağım? Yok, yapacak bir şey yok.
Bence de.
Hayır
Ver onu bana.
Su herhalde.
şurayı sen bir yap.
Annem boyu erişmemiş kızım.
Evet, boyum gelişmedi oraya.
Baba orada çamaşır suyu var dikkat et.
Şurayı da şu.
Aha şunu şöyle indireyim.
Hı.
Bak.
Heh, ne güzel bak pratik yine.
Oo, bayağı acık bir tozlanmış ki hem de nasıl.
Abo tozlanmış. Çift dök.
Şöyle çiftleyelim dur.
Vallahi batmış arkadaşlar.
Aynı bizim daha şey
Yaşlılık olunca böyle
Tamam fazla sıkma.
yaptığımız gibi ya.
oluyor işte.
Hem gıcı gıcı kokar.
Onu bana bir ver tamam mı?
Tamam.
Dur bir gel yeniden ben sana vereyim canım. Bu ne takladı ben?
Babam.
Şu.
Al canım şunu da.
Babam yapıyor.
Dur bir önce bir, bir daha alayım şu yüzüğüne.
Şimdi yuduğumu neyin içine koyacağım?
O temiz bezi ver.
Al canım.
Ah.
Bu çamaşır suyu da pek ağır geldi akşamdan da.
Anne bunu şimdi niye yaptın ki sen?
Yapacağım.
Sabah hep birlikte güzelce ikimiz birlikte
Kızım sabah
Kızım
silerdik.
elimde temiz gene şimdi çay içeceğiz yavrum.
sabah hangi biri tertemiz daha
He.
Bardaklar sararmış.
He sen bardakları mı yıkacaksın şu an sadece?
Bardakları mahanez böyle yemek.
Tamam. Şuraları da alayım bir daha.
Oraya aldım da bir de sen al canım hadi. Şimdi bardakları neyle çamaşır suyuna göre çay içeceğiz ya kızım.
Tamam.
Güzelce koyalım yavrum hepsini.
Ben de içeriye süpürge tuttum. Şimdi geçici olarak şöyle.
He?
Tamam.
Yarın tekrardan kaldırırız yerleri falan arkadaşlar. Güzelce bir süpürürüz, temizleriz.
Hatice şunu ver bir sileyim.
Sen onu bir orada yurtta suyum soğumasın çabuk.
Tamam.
Hadi canım.
Suyum soğutma diyor arkadaşlar.
Çünkü kızım kaynar kaynar yumam lazım.
Aynen su çok soğuk.
Çünkü pek soğuk hava.
Bizim oradaki sulara benzemiyor buradaki.
Şunların elini yüzünü sildim de yine de.
Tamam ben şu sehpaları sileceğim. Siz.
Babanı sehpayı ben de burayı alayım. Ha böyle ben de var böyle.
Kırma kırma sakin.
Bayağı bir arkadaşlar yoruldum mu size diyeyim bilmiyorum.
Yol yorgunluğu olabilir.
Yine de şunları hemen yapalım. Tamam kızım.
Arkadaşlar babam da buradaki sehpanın tozunu alıyor.
Şöyle alıvereyim o zaman. İşte, aa, bir sürü sehpası varmış bunların.
Orada sehpa var.
Neden geldi mi?
Dedem daha gelmedi. Dedem sanırım ısıtıcıyı almaya gitti.
He.
Isıtıcıyı almaya gitti dedem.
Çay oturmuş mu? İyi sular ısınsın.
Sabah ilk işimiz saat yapmak.
Aynen soba büyük bir ihtimal şey donmuş arkadaşlar artık.
Ben erkenden kalkarım.
Yavaş yavaş tütmeye başlamış.
Tam zamanında gelmişiz.
Aynen. En azından yarın sabah da güzelce soba temizlenirse iyi olur. Diğer odada zaten e, şey baba is kokusu var ya.
Hı hı.
Belli zaten. Boş oda var ya mesela.
Orada iş gitmiş değil mi oraya da?
İs oraya kokuyor aynen. Sen onları silerken annem ne yapmış bir bakayım geleyim.
Tamam annen ne yapıyor bir bak.
Babam da sehpaları siliyor.
Boş durmak yok.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle çamaşır suyunu koydum, yatırdım bardakları. Şu yandan şöyle aldım ama kızım yine de çıkmadı yavrum ya.
O beklemesi lazım o zaman.
He, akşamdan da
Ben demiş olduğum gibi önüne bir tane önlük yok ama herhalde sofra bezini şöyle bağlı da üzerine şey olmasın.
neyi? Kaylan ne yapak batacak yapacak bir şey yok yavrum.
Tamam mı kızım?
Yapacak bir şey yok dediğin gibi aynen.
Şimdi.
Güzelce bulaşıklarımızı yıkayalım.
Arkadaşlar çamaşır suyu olmayınca ben yapamıyorum. Şunları geri koydum yerine yavrum. Sildim sildim.
Baharatlıklarımı iyi yapmışsın anne.
He, baharatlıkları koydum. Mutfakta biraz dar olunca alan arkadaşlar sıkıştık kaldık. Şu yanda daha indirmedim. <laughs> Şu bulaşıkları.
Orayı sonra şey yaparız.
Orayı dedim ben işte.
Aa şeyin üstüne geri su koydun mu hocam?
Koydum koydum kaynar su.
İyi.
Hep güzelce yavrum.
Tamam o zaman.
Hemen bunları şey yapayım. Çayımızı da attık. Deden de camiye gitti.
Tamam.
Deden de gelir deden soğuk moğuk değil mi iyice kok hasta olacak.
Babam da ben içeriye zaten süpürge tuttum. Kim?
Deden.
Ee, aynen.
Soğukta gidiyor.
Ben de bir lavaboyu falan bir şöyle güzelce yıkayayım.
Tamam. Sen de oraları bir hallet tamam mı?
Aynen öyle.
Çamaşırı akşamdan atsak keşke. Var mı ki? Vardır.
Çamaşırlar bilmiyorum ki varsa atalım.
Baba ne yapıyor? Yerler misin diye.
Babam yerleri alıyor.
Elif sileydi Ali.
Ya ne fark eder Elif sen de?
Hı? Ay bıçakla elimi kestim.
Aman dikkat et.
Vallahi billahi elime şöyle.
Arkadaşlar Hatice Hanım gerçekten. Ta buralara sıçratıyorsun yalnız o kadar şey demedik yani.
Allah'a ama içi tertemiz oldu bak bembeyaz.
Tabii ki. Beyazlar çamaşır suyunu da bol koydu arkadaşlar.
Dışları bile. Ama ben de vallahi burada öyle bir oldum ki.
Baş ağrısı yapar.
Bayağı da arkadaşlar daraldım ama yapacak bir şey yok. Şeylerin içi bembeyaz oldu güzelce ne oldu?
Değil mi?
Bardaklarımız arkadaşlar tertemiz oldu. Dediğim gibi güzelce. Arkadaşlar buzdolabının yüzünde şöyle bir alıverdim de canım. Ocağına.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
İyice onu bir içini de başka zaman alırız. Şimdi arkadaşlar canımız rahat olmaz. Akşamlar şöyle yine bir kap kaşığı indirelim ki en önemlisi kaplar değil mi Ali?
Evet.
Eşim de Elif'le yerlere süpürge tutuyor.
Ellere süpürge tuttuk ama arkadaşlar yine de batmış.
Elif tuvaleti yıkıyor. Elif de bu arada tuvaletine banyoyu yıkıyor arkadaşlar çamaşır.
Batmış mı? Batmış mı?
Daha kolay.
Orayı da yıkayacağım güzel.
İyi kızım tamam sen de orayı yıka.
Gözüme gitti azıcık.
Çok koyu yapmışsın. Çok katı kokuyor çamaşır.
Gözleri şuraya atsam mı ki?
Bence ama ora açık değil ki kapalı.
Yine de bir ecik hava alıyor.
Alıyor mu?
Alıyor alıyor çünkü. Heh.
Hı. Şu kapıyı kapat.
Oh be. Heh.
Kapağı kapat.
Heh, yoktur. Ha. Şimdi onu koydum işte tahtayı şöyle bir hava gelsin tamam mı?
Tamam.
Şurayı mı örtelim?
Hı hı, orayı ört.
Şuraya
Orada da örümcekleri süpürgeyle çektiririz onları.
örümcek olmuş. Oraları bir gündüz elden dediğim gibi yapar.
Yaşlılık kolay bir şey değil herhalde.
Tabii canım arkadaşlar 80'i geçtiler.
80'i geçtiler. Doğru söylüyor.
80'i geçtiler arkadaşlar. Yine de yaşlarına rağmen böyle arkadaşlar ayda gerçekten gelip de yapmayınca kaylan yapamıyorlar arkadaşlar.
Olmuyor değil mi canım?
Keşke imkanlar dahi olsa da dahi imkanlar sulabilsek.
Aynen öyle. Ancak uzak olunca bu kadar oluyor. Yine en azından kaynanam yakın arkadaşlar gidiyoruz. Haftada bir, iki günde bir. Ama bura uzak olunca devam Ali. Ayda bir böyle, iki ayda, üç ayda bir. Yapacak bir şey yok değil mi?
Yok.
Bir de bura koy yer olunca arkadaşlar zobalı mobalı olunca halince batıyor. Doğal gaz oluverse o kadar olmaz belki değil mi canım?
Evet.
Yapacak bir şey yok. Güzel. Ah.
Telefon çalıyor. Ben şu telefona bak.
Telefona.
Oğlum yaşlandık gayrı yapamıyor. Ya ne çabalayıp duruyorsun akşamla?
Eh. Vallahi canım, canım rahat olmadı baba.
Bırak.
Akşam
Ben ne yapayım? Yapamıyorum. İhtiyarladım.
e, yok gene de iyi. iyi.
Allah razı olsun. Tuttuğun kolay getirsin.
Sağ olasın Allah razı olsun sen de baba. Mecbur yapacağız.
Allah size ömür versin.
Sağ olasın. Sen de sağ ol. Sen iyi üşütmüşsün.
Soğukta durma içeri gir. Soğuk.
Sen soğukta etme vallahi iyi üşütmüşüm.
Üşüttüm oğlum üşüttüm.
Sen iyi üşütmüş. Bitirdim mutfağı işim bitti. Şimdi
Vur.
Gayrı bundan sonra yapamıyorum. Dursun suyunu alsın de.
he he sabah şey yaparım, sabah umarım, sabah çay.
Kaldır.
Hatice Hanım yeter yeter hasta olacağım bak. Arkadaşlar sular soğuk.
Hep indirdim, hiçbir şey koymadım.
Hepsini yıkadı.
Hepsini arkadaşlar hiç hiçbir şey koymadım.
Rafları da sildi arkadaşlar böyle güzel.
Ne var ne yok hepsini indirdim arkadaşlar. Canım rahatladı şimdi. Şimdi oturup bundan sonra da çayımı içerim hadi.
Tamam çayımızı içelim arkadaşlar.
Şurayı
Hatice Hanım bu şekilde olmayınca rahat etmiyor daha doğrusu.
arkadaşlar akşam akşam sabah en azından e, dedim temiz gene iyi.
Mutfak önemli arkadaşlar. Her şeyden önce.
Mutfak önemli. Kabımız, kaşığımız elimizin önüne temiz gene sabah en azından alalım arkadaşlar canlarım. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kendi aman aha unuttum işte.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Dizlerim ağrıdı. Sizleri çok çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın canlarım benim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ayakta fazla.